Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Rankımız Taç dörtün yarısı falan bir şey bilmiyorum. Ee, şu an saat kaç biliyor musunuz? Saat şu an sabahın altı otuz altısı, yani Türk saatiyle beş otuz altı. <laughs> Yani daha çok erken. Ben kalkıp video seçiyorum abi. Ee, şimdi buraya atladım fakat bot gelir diye. Bot mu? Bot galiba ya. İnşallah bottur. Şimdi <clears throat> bot abi bot. Alan gerçekten çok sıkıntı bir yere vardı. Aa, şerefsize bak kaçmış. Ee, nereye kaçabilir ki bu bot? Neyse boş verelim ya. Zaten Taç dört ligindeyiz. Yani bot vurmasak da Fatih puan veriyor yani. Şimdi. Burada beklemeyeceğim çünkü school'dan gelenler hep buraya gelip loot yapmak istiyor. Yani ölebiliriz burada. Ya da bilmiyorum, burada mı beklesem? Burada bekleyeyim ya, evet evet. Evde pusarım. Adam gelince vururum. <laughs> Şimdi dikey tutamağımızı da alalım abi. Ya da dikeye boş verelim ya. Ya of. Şu evlerden birinde pusam.
Head toward this point.
Güzel. üç x olur, yeriz.
Oo, shit, dört, M dört. <clears throat> Tamamdır ya, bu kadar yeter. Şu evde pusam. Ben şimdi kaydı kapatıyorum. Alan ya da adam gelince açarım. Turbunumuz geldi arkadaşlar. Hemen gene evimize. Tamamdır. Adam ne sövmüştür be. <clears throat> Şimdi şunu tak abi. Bu arada kaydıramıyorum ha aşağı yukarı. Çok zor. Neyse. Ben şimdi kaydı durduruyorum arkadaşlar. Tıkçır yapacağım. Kaydıramıyorum çünkü. <laughs> Hadi ben kaydı durdurdum. Adam bu arada çok sövmüştür. Arkadaşlar nasılsınız? <laughs> Şaka. Şimdi ee, alan böyle verdi abi en son. Ben şimdi nereye gitmeyi düşünüyorum? Tabii ki de bundan sonraki alanı beklemek diyeceğim de çok fazla uzun olacak. O yüzden beklemeyeceğim. Bu adamın ikinci silahı ne? Tamam, Scarlet'miş. Ya yazık ya. Adam rank kasıyordu belki. Şunu alalım abi. Tamamdır. Şurada bekleyelim arkadaşlar. Sabaha kadar buradayız. En son sargılarımı da basayım gidelim. Hip <clears throat> Şimdi İnşallah win alırız ya. Bu arada diğer hesap daha Fatih olmadı çünkü otuz beş seviye olması gerekiyor. Bir daha zaten ben dedim, her videomda diyeceğim. Ben bir daha e, sıfır seviye hesap kasarsam Fatih'e benden şerefsiz yoktur. <laughs> Yani çok zor gerçekten otuzdan otuz beş yapmak ya. Ben kendi hesabım... Aa, bu motor çalışmazsa öldük bu arada. Hani tamam varmış. Ben kendi hesabımı bile altmış dokuz seviye nasıl yaptığımı düşünüyorum. Hala hatta yetmiş bir de. Ya abi ben de diyorum neden çalışmıyor ya. Of, sıfırla şunu ya. Şunu da şöyle koy.
Tamamdır. Ay yanlış koyduk ya. Tamamdır abi. Bu, burada bir çay içelim ya, değil mi? Çayımızı içelim burada bir. Ya da içmesek mi lan? Çünkü motorumuza baksana da yani bu motorla çay mı içilir abi? İnşallah ölmeyiz hadi. Şu sargıyı da bastık mı tamamdır. Tüh. Tamamdır abi. Artık alana yetişiriz. Şimdi gözüm ağrıdı biraz ya. Ay uçmuştuk ayol. <clears throat> Şimdi arkadaşlar alanı bekleyelim gelmesini. Geldikten sonra bir tane ev tutarız direkt. Bu arada tekil modda ev tutmaya bakın. Ölürseniz ölün. Ee, bundan sonraki modda, bundan sonraki elde ev tutmaya bakın. Yani gerçekten e, üçüncü alandan sonra ev tutmak çok mantıklı oluyor. Şimdi bu eve ben kafa atacağım abi. Bir dakika, ananı avradın. Oyun ne kastı ne kastı be. Şimdi bu evde adam olduğu için ben de gelin abi şimdi. Bakın şu tepede bir yer var. Tepedeki evde pusun. Ya da karşımızdaki evlerde pusalım ya. Orası da safe zaten. Değil mi? Mantıklı yani. Kafa atsam direkt. İnşallah sıkan olmaz. Ya abi benim kafam karıştı ya.
Heh, böyle ölürsün işte, geber. Yani adam ikinci kata çıksa bir şey olmayacak da şey yapıyor, ölüyor yani. En azından rankımız taç dörtte, ölürsek bile puan verecekti yani her türlü. Bu adamın arabası yoksa bu arada boku yedik. Bu arada bu hesabı otuz maça falan Fatih yapsam şu an iki yüz yirmi maç atmış hesap. iki yüz elli ya da iki yüz altmış maça Fatih yapsam ben bu hesabı. Adamın ne lootu var ne bir şeyi var. Kardeşim böyle oyun mu oynanır ya? Ayıp değil mi? Ayıp, günah günah. Biz şurada bekleyelim abi. İnşallah kimse görmez. Tamamdır. Şöyle ben ekranı düşük yapayım. Tamamdır abi. Bu adamın arabası yok mu ya? Ben bu adamın arabasıyla gitmek istiyorum. Ya nasıl fakirse artık. Fakirin arabası olmaz derler. Bu adam da fakir fakir. Ay ya bu arabayla ben alana gitsem inanamıyorum ya. Gerçekten. Şaka gibi. Şöyle bakalım da kill alırım ya diyeceğim ya. neyse. on saniye kaldığında gidelim abi, gidelim. Gidelim abi, gidelim. Arkadaşlar bu arada benim sabah kalkmamın amacı şu. E, hesabı otuz beş seviye yapmam gerekiyor ya. otuz beş mi otuz yedi. Bir de arkadaşlar yemin ederim aşırı az şey veriyor ya. T P veriyor. Gerçekten. Çok az T P veriyor. Bıktık yahu bıktık. Bu arada artık günde beş tane video atsam. Hatta belki yedi tane. <laughs> Yani şimdiden kusura bakmayın diyeyim ya da bilmiyorum yani. Ne diyeyim artık. Yani benim bakın gerçekten videoları atmak sıkıcı olsa da yani daha çok video ben çok severim. Çünkü kendi videolarımı bile sıkılınca izliyorum ben gerçekten. Bakın solda adam var, gördüm, bak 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 kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Bak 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 şuna bak. Şimdi abi eve kafa atsak ne olacak ki ya? Ya inşallah sıkmazlar ya gerçekten. Oha. Ya bu adam gerçekten salak, o arabayı durdurup benim bana mı vurdu? Harbi salak ya. on bir olduk bir de. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.